Sonuçla ayrılıp e, içeride de tur atlayıp bir dahaki tura hazırlanacağız.
We hopen dat we morgen goede resultaten gaan boeken. En dat we naar de volgende groepsfase kunnen gaan en ons daarvoor kunnen voorbereiden.
Kendi dillerine çevrildi. Ben İngilizce çevireyim yine de. I can translate in English. So welcome everybody. First of all, uh, we the camp period, training camp period was very good for us.
Merhaba, hoş geldiniz.
We prepared well for our target, which is being in the Champions League. And as the team, we all know the importance of being in Champions League. We know how important it is for our club. So we will be playing two games against them, and hopefully we will get a good result tomorrow, and hopefully we will qualify to the next round after the second game against them.
Doruk Tecimer, T R T Spor. Kaptan, başarılar yarın için öncelikle.
Hallo. We
Portekiz kampında da <clears throat> beraberdik. Burada da e, takımla birliktesin.
waren ook samen bij het Portugese kamp. We zijn ook samen hier bij het team.
E, takımı hiçbir zaman yalnız bırakmıyorsun. Bugün de e, hocanın kararıyla takımın tek kaptanı olduğun medyada geniş yer buldu.
Je laat het team nooit alleen. En je bent de enige aanvoerder geworden en dat staat ook uitvoerig vermeld in de media.
E, ne, ne söylemek istersin bu süreçle alakalı?
Wat wil je hierover zeggen, over dit proces?
Çünkü takıma katılan isimler direkt olarak e, senin başlattığın bir ısınma süreciyle birlikte takıma adapte oluyor.
Er zijn veel spelers die zich hebben aan kunnen passen aan de sfeer.
Herkes tarafından da sevilen bir futbolcusun. Bu süreci bize biraz anlatabilir misin?
Je bent heel erg geliefd als voetballer. Wat kun je hierover vertellen?
Öncelikle teşekkür ederim. E, hocamızın almış olduğu e, bir karar, ona, da kendisine de teşekkür ediyorum.
Heel erg bedankt ten eerste. Dit is een beslissing van onze coach. Ik wil hem hiervoor bedanken.
E, bandın önemi benim için e, hiçbir zaman olmadı. Ben her zaman ilk günden bugüne Fenerbahçe camiasında altıncı sezonum.
De aanvoerdersband is voor mij niet heel belangrijk geweest.
İlk gün nasıl davranıyorsam bugün de o bilinçle davranmaya devam ediyorum.
Het is mijn zesde seizoen bij Fenerbahçe. Zoals ik het eerste seizoen was, zo ben ik nog steeds bij dit seizoen.
E, kampa gittim, sakatlığım biliyorsunuz, talihsiz bir süreç yaşadım.
Ik ben helaas geblesseerd geweest.
E, dünyada çok görünmeyen bir şey.
Ik ben wel bij het kamp geweest. Het was ook een hele unieke ziekte die ik heb gehad.
E, dört aydır yaklaşık üç dört saat her gün idman yapıyorum ve geri dönmek için mücadele ediyorum.
Maar toch train ik drie, vier keer, drie, vier uur per dag.
Şu anda da tünelin sonundaki ışığı görmüş durumdayım. İnşallah güçlü bir şekilde ge- geri dönüp takıma saha içinde de saha dışında da yardım etmek istiyorum.
Maar ik zie nu licht aan het eind van de tunnel. En ik hoop dat ik er nog sterker uit ga komen. En dat ik ze zowel binnen op het veld als buiten het veld kan ondersteunen.
Şu anda saha dışındayım ama bu takımdan uzak olduğum anlamına gelmez.
Nu ben ik buiten het veld.
Her zaman onlarla birlikte olmaya çalışıyorum.
Maar dat betekent niet dat ik buiten het team ben.
E, içeride yeni gelen oyuncularımızın e, bir an önce camiaya alışmalarını, e, camianın e, büyüklüğünü, ağırlığını e, anlatmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Ik ben altijd bezig om ze te helpen. Ook nieuwe spelers, zodat ze zich zo snel mogelijk kunnen uh, aanpassen aan, uh, aan onze aanhang. En dat ze beseffen hoe groot onze supporters zijn.
Bunu tabii ki bir tek ben yapmıyorum.
Dat proberen we ze ook te vertellen.
Bütün e, takım arkadaşlarımız yapıyor.
Dat ben ik natuurlijk niet de enige die dat doet.
Bu tabii ki çok önemli bir konu.
Dat doen al onze teamgenoten. Dat is heel erg belangrijk.
E, bunu sürdürmeye de devam edeceğim. İnşallah bu saha içiyle birlikte de e, devam edecek.
En ik ga daar ook mee verder. Ik hoop dat dit ook zo voortgaat.
Öyle düşünüyorum.
Dat is wat ik denk.
So the question is, Captain, uh, we were together in Portugal during the training camp, and now you are here together with the team. Even when you cannot play, you are always with the team. You never leave the team alone. Uh, and also today in the news, it was written that you were selected as the first captain by the coach. So we know that you always help the new players to adapt to the team. Everybody likes you very much. So what would you like to say about this and about the decision of the coach making you the first captain of the team? And the answer is, First of all, I would like to thank our coach for his decision. But for me, the, having the captainship armband have never been important for me. I have been here for six seasons and I always try to be the same uh, since the first day. Uh, of course, as you all know, I had an unlucky injury and it was a very rare injury. So for the last four months, I have been training three, four hours per day. I'm working hard to be back. So now I can say that I have seen the light at the end of the tunnel. Uh, hopefully, I will be able to help the team on and off the pitch as well. So I'm trying to be with the team all the time. I try to help the new players to adapt to the team as quick as possible. I try to explain them the greatness of this club, not only me, but also the other players as well. We know this is important. So I hope to continue like this and also help the pitch on the team, on the pitch, help the team on the pitch as well.
Any other question for the captain? Teşekkür ediyoruz Kaptan. We will continue with our head coach. Any questions?
You need to press this.
Hi, mister.
Düğmeye basıyor muyuz Alper abi?
I'm talking English.
How are you, my friend? Good to see you.
I see in your face, um, we heard the news. It's a sad day. It's a sad day for Portuguese football.
Bugün sizin için üz- üzücü bir gün.
Yeah.
Portekiz futbolu için.
Also for you.
Yüzünüzden de okunuyor bu.
You know him very well.
Sizin için de. Siz onu iyi tanıyorsunuz.
He was your captain, no?
Yeah.
Sizin kaptanınızdı.
What, what makes you feel sad?
Neden üzülüyorsunuz?
It's part of my history that goes.
Benim tarihime ait olan bir şey çünkü.
Uh,
Benim geçmişimle ilgili.
You, you, you said before in an interview, he was not even a captain, he was a leader for me.
Daha önce kaptan değil de liderdi benim için demiştiniz.
yeah, you have captains, you have leaders. And as uh, Mert was saying, sometimes it's not about the, the armband, it's about uh, what you represent.
Kaptanınız olur, lideriniz olur. Mert'in dediği gibi sadece bant önemli değil, sizin temsil ettiğiniz önemlidir.
Um, and Jorge was one of these guys that, uh, as I used to say, clean the garbage and let
George da öyle bir insandı. Çöpü o topluyordu.
let the coach do his his job as a coach and not as the leader of a dressing room.
Teknik direktörün işini yapmasını sağlıyordu.
That's that's perfection for a coach when
Soyunma odasının lideri değildi. Bir teknik direktör için muazzam bir şey bu.
when uh, his captain does this um, this work. Of course, I'm I'm very sad.
Kaptan bu şekilde çalıştığı zaman.
It's part of my history that goes.
Çok üzgünüm. Benim geçmişimle alakalı biriydi bu.
But let's forget football.
Bir parçasıydı.
Let's focus on on him, on Jorge, a young guy, on his uh,
Futbolu unutalım ve ona odaklanalım. George'ye odaklanalım.
on his kids uh, that <laughs> I met when they were really kids, and now, uh, of course, they are a grown men.
Onun çocuklarına. Çok küçüklerdi ben onları tanıdığımda. Şimdi tabii ki hepsi yetişkin.
And of course, I'm very sad, but I'm here because if he could speak with me now, he would tell me, come on, do your press conference.
Çok üzgünüm. Şimdi burada olsaydı bana şöyle derdi.
And he
Can, can
Hadi basın
would say, he would say,
football, yeah.
toplantını yap sen.
tomorrow, play the game.
Yeah.
Play the game, mister.
Yarın maça odaklan derdi.
Win, win the game and forget about me.
Maçı oyna derdi.
That, that would be,
Beni unut, maçı kazan derdi.
that would be Jorge. So that's what I, I'm going to try to do.
Onu da deneyeceğim.
Do my job today, do my job tomorrow, and then, uh, and then cry after.
Bunu elimden geleni yapacağım. Yarın ve bugün işimi yapacağım.
But today and tomorrow I have a job to do, and I know that George should tell me to do my job.
Ondan sonra ağlayacağım. Ama bugün ve yarın işim var. Ondan sonra George benim yapmam gereken işi söyleyecektir.
Soru şu şekilde, yüzünüzden de görebiliyoruz bugün Portekiz futbolu için üzücü bir gün. Aynı zamanda sizler için de üzücü bir gün, sizin için de üzücü bir gün biliyoruz. O sizin kaptanınızdı. Nedir sizi bu kadar üzen şey? Hocamızın cevabı şu şekilde, o benim geçmişimin bir parçası. Soru şu şekilde devam ediyor. O daha önce şöyle belirtmiştiniz, o benim için sadece bir kaptan değil bir lider demiştiniz. Ve onun öneminden bahsetmiştiniz. Bunun için ne söylemek istersiniz? Evet, takımda bazen liderleriniz vardır. Mert'in de belirtmiş olduğu gibi aslında mevzu o kaptanlık pazubandını takmak değildir. Sizin neyi temsil ettiğinizdir. Jorge'de şunu söylerdim ben onun için her zaman. O aslında çöpü temizleyen oyuncuydu ki o arka tarafta çöpü temizlerken teknik direktör işini en iyi şekilde yapabilmesini sağlayan bir liderdi ki bir teknik direktör için böyle bir oyuncuya sahip olmak harikadır. Bunu yapan bir kaptanı olduğu zaman. Dolayısıyla çok üzgünüm onun vefat etmiş olmasından dolayı. Demin de belirtmiş olduğum gibi o benim geçmişimin, geçmiş hikayemin bir parçası. Şimdi futbola değil birazcık ona odaklanmak istiyorum. Çünkü onun çocuklarını da tanıyorum. Ben onun çocuklarıyla tanıştığım zaman çok küçüklerdi. Tabii ki şimdi her biri birer yetişkin ama ben bu durumdan dolayı çok mutsuzum. Şimdi buradayım ve eminim o eğer benimle konuşma imkanına sahip olsaydı şu anda bana derdi ki basın toplantını yap, maçını oyna, beni unut, işini yap derdi. Bunu eminim. Ben de bunu yapmaya çalışacağım bugün ve yarın işimi yapmaya çalışacağım. Ondan sonrasında ağlayabilirim ama bugün yapmam gereken bir işim var ki kendisi de bana onu derdi. Bugünkü işimi yapmamı söylerdi.
Mister Mourinho, my condolences. Um, a question for you. Uh, what were your thoughts after the draw when you faced Feyenoord again?
Sayın Mourinho, başınız sağ olsun. Kurayı duyduktan sonra Feyenoord'u gördüğünüzde düşünceleriniz ne yöndeydi? Ne düşündünüz?
I'm always happy to come.
Her zaman mutluyum buraya gelmekten.
Maybe people don't remember, but my, my first time here was Paris Saint-Germain, Barcelona, nineteen ninety-seven, so European Cup final.
Belki insanlar hatırlamaz ama ilk defa buraya geldiğimde Barcelona doksan yedideydi Barcelona'ya. Avrupa Kupası finaliydi.
Then I played so many times against Feyenoord that I, I forget it.
O kadar çok sıkça Feyenoord'a karşı oynadım ki unuttum.
I think we did it even in a friendly in the summer with Chelsea, and then with Roma twice, and, and now again.
İki kere kura çektik onlara karşı.
You know, it's an amazing stadium to play. The surface is normally beautiful.
Muazzam bir stat oynamak için. Çok güzel burası.
The fans, they are not there to support us, of course.
Taraftarlar,
They are there to support the home team, but it's even enthusiastic for the for the away team.
onlar tabii ki e, buradaki takımı desteklemek için geldiler.
More than happy with, with that. I'm not superstitious. I'm not the kind of guy that thinks, oh, I always win against Feyenoord.
Ön yargılı değilim.
Oh, I don't, I don't care about this.
Her zaman Feyenoord'a karşı yeniyorum.
It's going to be difficult.
Dikkat etmeme gerek yok diye düşünmüyorum.
Young team, good team, good coach, principles of play well, well clear.
Genç bir takım, iyi bir takım, iyi bir teknik direktör, iyi oynuyorlar.
They have this capacity of uh, selling players and get new talents, new, new people, quality people.
Kapasiteleri şu yönde satıyorlar oyuncuları ve iyi e, yetenekli insanlar alıyorlar.
So for them to lose a player like Hancko, a player like uh, Paixão, no big deal. They, they will replace with other guys.
Paixão gibi bir oyuncu mesela.
So good challenge, good challenge for us.
Yani büyük bir meydan okuma olacak bizim için.
That's all.
Thank you very much.
Soru şu şekilde: öncelikle başınız sağ olsun. Kurada Feyenoord'la eşleştiğinizi gördüğünüz zaman ne düşündünüz?
Dit was de vraag ten eerste de condoleances. Wat dacht u toen u de, de loting zag tegen Feyenoord?
Hocamızın cevabı şu şekilde.
Onze coach zei het volgende.
Ben her zaman buraya gelmekten dolayı mutlu olurum.
Ik ben altijd blij om hier te komen.
Belki herkes hatırlamıyordur, insanlar hatırlamıyordur ama ben burada doksan yedi yılında Barcelona Paris Saint-Germain Avrupa Kupası finali oynadım.
Misschien uh, herinneren mensen zich niet altijd, maar ik was hier met Barcelona Saint-Germain in negentien zevenennegentig.
Daha sonrasında da Feyenoord'a karşı çok fazla maç oynadım.
En later heb ik veel tegen Feyenoord gespeeld.
Kaç tane maç oynadığımı unuttum.
Ik weet niet eens meer hoeveel wedstrijden het was.
Chelsea ile bir yaz hazırlık maçı yapmıştık kendileriyle.
Het was ook een keer in de zomer met, met Chelsea, twee keer met A S Roma.
Roma ile iki defa karşılaştık. Şimdi de burada tekrar karşılaşacağız. Harika bir stadyum.
En nu komen we elkaar weer tegen in een fantastisch stadion.
Zemin burada genellikle çok güzel olur.
En uh,
Taraftarlar da tabii ki bizi desteklemek için orada olmayacaklar.
het is een fantastische, fantastische supporters.
Ev sahibi taraftarlar kendi takımlarını desteklemek için orada olacaklar ama yine de böyle bir ortamda oynamak rakip takım futbolcuları için de heyecan vericidir.
Tuurlijk gaan ze ons niet uh, steunen. Zij gaan hun eigen team steunen. Maar toch is het geweldig om in zo'n sfeer te spelen.
Dolayısıyla burada olmaktan dolayı fazlasıyla mutluyum.
En daarom ben ik heel erg blij om hier te zijn.
Ben batıl inançları olan birisi değilim. Kalkıp da Aa, ben onlara karşı oynadığım her maçı kazandım diye düşünmem.
Ik geloof niet in bijgeloof.
Bunu hiçbir zaman umursamam.
Ik kan niet zeggen, ik heb alle wedstrijden gewonnen.
Ki onlara karşı oynayacağımız maçta zor olacak çünkü genç bir takım, iyi bir takım, iyi bir teknik direktörleri var.
Ik ga, daar, daar let ik niet op. Het wordt een moeilijke wedstrijd. Het is een jong team, een goed team, een goede coach.
Prensipleri var. Aynı, aynı zamanda takım olarak da ellerindeki oyuncuları satıp yeni kaliteli oyuncular, yeni yetenekler alma konusunda çok iyi bir takım.
En ze hebben principes. En ze weten ook heel goed hoe ze hun spelers moeten verkopen en nieuwe talenten moeten aanboren.
Onlar iyi oyuncularını kaybetmiş olabilirler. Paixão ve benzeri oyuncularını kaybetmiş olabilirler ama eminim ki gidenlerin yerini doldurabileceklerdir.
Ze zijn misschien wel goede spelers kwijt, zoals Paixão en andere spelers. Maar ik weet zeker dat ze goede spelers daarvoor in de plaats hebben.
Bizim için güzel bir meydan okuma olacak.
En het wordt een goede, mooie uitdaging voor ons.
Hi, Jose. My condolences as well.
Thank you, thank you.
Um, I wanted to ask you which Feyenoord players impress you the most?
Başınız sağ olsun.
Feyenoord,
Yes.
Hangi Feyenoord oyuncuları size daha çok iyi izlenim bırakıyor?
I'm not going to answer to your question because if I answer to, to your question, the ones that I mentioned, they will be very happy, very motivated.
Öyle bir cevap vermeyeceğim soruya. Çünkü bahsettiğim kişiler, onlar çok mutlu, motiveliler.
The ones I don't mention, they will be very upset with me and they will be double motivated.
Söylemediğim kişiler de rahatsız olacak benim benden. Onların motivasyonları düşecek.
So I'm not going to do that job for Van Persie.
O yüzden onu yapmayacağım.
Uh, he has to motivate his players, not me.
Van Persie için onu yapmayacağım.
Okay. And you've analyzed them, I, I assume.
O iş oyuncular motive edecek, ben değil.
What kind of team did you see?
Analiz ettin onları. Nasıl bir takım gördün?
I start analyzing the Feyenoord of last season because there are many, many similarities.
Son sezonlarını analiz ettim.
The principles of play, the mentality, the dynamicas, it's almost a replica of last season.
Çok benzerlikler var çünkü. Oyun prensibi, mentalite, dinamik. Neredeyse geçen sezonla aynı.
And of course, we follow everything during this uh, preseason with uh, the friendly matches that they played, with the players that uh, come in, the way Robin was trying to introduce the players progressively in the team.
Sezon öncesine baktım. Gelen oyuncular, oyuncuları nasıl tanıtmaya çalıştığını gördüm.
I follow everything. It's, it's a good team. It's a positive team. It's a, it's a Feyenoord team, like I used to, to say.
Pozitif, iyi bir takım. Feyenoord ekibi.
Uh, I saw Feyenoord, just to give you an example, with uh, and, and not many years ago, but the striker was Dessers, and then was Jimenez, and now is the Japanese uh, boy.
Bir örnek vereyim size. Çok da uzun seneler önce değildi.
Different players, separated by two years, two years, two years, two years, more or less that.
Şimdi Japon bir oyuncu var. Farklı oyuncular. İki sene, iki sene arasında sürekli fark var.
Doesn't change much.
Ama fazla bir şey değişmiyor.
The principles, the way they play, the way they try to, to, to fit into the team dynamic.
Prensip, oyun tarzları aynı.
So uh, this is a Feyenoord team.
Oyuna, e, şey, oyun dinamiğine adapte olmaya çalışıyorlar.
It's difficult, good team.
Feyenoord zor ve iyi bir takım.
İlk soru şu şekilde: Feyenoord takımında sizi en çok etkileyen oyuncu kim oldu?
De eerste vraag was, wat was nou het meest indrukwekkende speler voor jou bij Feyenoord?
Hocamızın cevabı şu şekilde: Sorunuza cevap vermeyeceğim.
Zo gaf hij antwoord, ik ga geen antwoord geven.
Çünkü eğer sorunuza cevap verirsem belirtmiş olduğum oyuncular hem mutlu olacaklar hem de motive olacaklar.
Want als ik antwoord geef op de vraag, dan gaan de mensen die ik wel noem blij en gemotiveerd zijn.
İsmini belirtmediğim oyuncular da bana kızacaklar ve iki kat motive olacaklar.
Maar de spelers die ik niet noem, die zullen juist niet gemotiveerd zijn.
Dolayısıyla Van Persie'nin bu işini ben yapmayacağım. Çünkü kendisinin kendi oyuncularını motive etmesi gerekiyor.
Ik ga niet het werk van Van Persie doen. Hij moet zijn mensen motiveren, niet ik.
İkinci soru şu şekilde: Rakibi analiz ettiniz, nasıl bir takım gördünüz?
De tweede vraag was dit. U heeft het team geanalyseerd. Wat voor team zag u?
Hocamızın cevabı şu şekilde: Onların geçen seneki maçlarını analiz ederek başladık.
Dit was het antwoord. Ik heb geanalyseerd met het kijken naar het vorige seizoen.
Çünkü bu senede aslında çok fazla benzerlik gösteriyorlar takım olarak.
Want we zien heel veel uh, dezelfde dingen als het vorige seizoen.
Prensipleri, mentaliteleri, dinamikleri geçen senenin bir replikası gibi. Tabii ki sezon öncesi dönemlerinde takip ettik oynadıkları, hazırlık maçlarını takip ettik, takıma katılan oyuncuları takip ettik ki Robin de onları kademe kademe takıma katıyor.
Het is een soort replica van vorig jaar. We hebben ook de pre-season uh, wedstrijden gezien, de voorbereidingswedstrijden gezien.
Dolayısıyla her şeyi takip ettik diyebiliriz.
En Robin probeert ze langzaamaan aan te laten passen aan het team.
İyi bir takım, pozitif bir takım.
Het is een goed en positief team.
Aslında tam bir Feyenoord takımı diyebilirim.
Het is een echt Feyenoord team, kan ik wel zeggen.
Çünkü onları sadece bu sene izlemedim. Geçmiş yıllarda da daha önce forvetleri Dessers, ondan sonra Jimenez geldi.
Ik heb ze niet alleen dit jaar gezien, maar ook in andere jaren. Eerst hadden ze Dessers en toen hadden ze Jimenez en nu hebben ze een Japanse spits.
Şimdi de Japon bir forvet oyuncuları var. Bunların hepsi farklı oyuncular. İkişer yıl arayla yaklaşık olarak oynadılar ama saha içerisinde sergilemiş oldukları oyun prensipleri değişmedi.
Het zijn allemaal andere spelers. Steeds twee jaar ertussen, maar in het veld laten ze hetzelfde speelprincipe zien.
Takıma e, kattıkları şeyler değişmedi.
Dat is niet gewijzigd.
Dolayısıyla şunu söyleyebilirim. Tam bir Feyenoord takımı.
Ik kan het volgende zeggen. Het is een echt Feyenoord team.
Zor bir maç olacak. İyi bir takıma karşı oynayacağız.
Het wordt een moeilijke wedstrijd, want we gaan tegen een goed team spelen.
Hi, Jose. Also, my uh, condolences. Um, we know uh, Robin van Persie, and I think you know Robin van Persie as a big striker from the past.
Öncelikle başınız sağ olsun. Robin van Persie'yi biz biliyoruz. Siz de iyi bir forvet olarak tanıyorsunuz.
Now he's trainer. How do you look at him as a trainer, and what are your uh, chances with the two matches they are coming?
Şimdi teknik direktör, kendisini teknik direktör olarak nasıl görüyorsunuz? Onların şansları nedir?
Chances, fifty fifty. You know, zero zero now, two matches to play.
yüzde elli şans.
One at home, one away, separated by less than, uh, than a week.
Şu an sıfır sıfır iki maç var önümüzde. Bir evde, biri deplasmanda.
Everything focus on, on the same space of, of time.
Bir hafta var aralarında.
fifty fifty. I don't consider us favorite at all, but I don't feel minor in relation to them to say they have fifty-one and we have forty-nine.
Odaklanmamız gerekiyor. yüzde elli görüyorum şansımızı. Favori görmüyorum. Ama onlara nazaran kendimi daha küçük, başarısız görmüyorum.
Mm, no way. Robin, of course, was amazing striker.
kırk dokuz görmüyorum mesela.
We shared some years together in the Premier League, so of course I know better than most of the people.
Robin muazzam bir forvet. Premier Lig'de beraberdik. Çoğu kişiden iyi tanırım kendisini dolayısıyla.
Young coach, new generation.
Yeni genç, yeni jenerasyon, yeni bir teknik direktör.
In this moment, lots of former players, they want to be coaches and they prepare themselves to, to that. He did his initial part, if I'm not wrong, Heerenveen, and now he's in a big club, so he has big chances now to, to show his uh, potential.
Tabii ki oyuncular e, teknik direktör olmak istiyorlar. Kendilerini buna hazırlıyorlar. Şimdi büyük bir, önce Heerenveen'deydi, şimdi büyük bir kulüpte.
And of course, I wish him the best, not tomorrow, not next week, but part of that, I wish him the best.
Potansiyelini göstermek istiyor tabii. Her zaman onun için en iyisini dilerim. Sadece yarın değil, her zaman için.
Soru şu şekilde: başınız sağ olsun. Van Persie bildiğiniz gibi çok büyük bir forvet oyuncusuydu.
Ten eerste gecondoleerd. Van Persie is een hele, hele goede spits, zoals u weet.
Şimdi de genç bir teknik direktör. Onun hakkında ne söylemek istersiniz?
Nu is hij een jonge coach.
Aynı zamanda turla ilgili şansınızı nasıl görüyorsunuz?
Wat wil je over hem zeggen? En wat wil je zeggen over de kansen die jullie hebben in, in, dit, in de wedstrijd?
Hocamızın cevabı şu şekilde. Şansları yüzde elli elli görüyorum. Şu anda durum sıfır sıfır.
Ik denk dat het vijftig-vijftig is.
İki maç oynanacak. Bir maçı evimizde, bir maçı deplasmanda oynayacağız.
Het is nu nul nul en we moeten nog twee wedstrijden spelen.
Ki iki maç arasındaki süre de bir haftadan az olacak.
Eentje thuis, eentje uit.
Dolayısıyla şansları eşit görüyorum.
En er zit minder dan een week tussen. Dus ik denk dat de kansen gelijk zijn, vijftig procent.
yüzde elli elli görüyorum. Bizi favori görmüyorum bu turda ama asla onları da yüzde elli bire kırk dokuz bile olsa üstümüzde görmüyorum asla.
Ik zie ook geen favoriet in deze fase. Maar ik zie ook geen eh, eenenvijftig procent bij hen of negenenveertig.
Robin harika bir forvet oyuncusuydu. Premier Lig'de pek çok yıl geçirdik beraber.
Robin was een fantastische spits. We hebben samen jarenlang in de Premier League samen zijn we geweest.
Dolayısıyla pek çok insandan daha iyi tanıyorum kendisini. Kendisi genç bir teknik direktör, genç yeni nesil bir teknik direktör ki eski oyuncular da şimdi teknik direktör olmak istiyorlar.
Dus ik ken hem heel goed. Het is ook een nieuwe generatie coach.
Bunun için hazırlanıyorlar ki kendisi eğer yanılmıyorsam Heerenveen'de başladı teknik direktörlük kariyerine.
En oude spelers willen graag ook coach worden. En daar gaan ze zichzelf op voorbereiden.
Şimdi büyük bir takımda ve potansiyelini göstermek için burada.
En hij is nu begonnen. Hij zit nu bij een groot team. En hij, laat zijn hij wil zijn potentie zien, laten zien.
Umarım başarılı olur ama ona başarı dilerken yarın ve önümüzdeki hafta için değil, sonrası için en iyisini ve başarılar diliyorum kendisine.
Ik wens hem succes. Niet alleen voor vandaag of volgende week, maar voor in de toekomst wens ik hem veel succes.
Öncelikle yarın için e, başarılar diliyorum Erdem Akbaş A Spor. E, İki yeni transfer geçtiğimiz hafta takıma katıldı.
Ten eerste heel veel succes.
E, Skriniar ve Semedo. E, Oyuncular fiziksel olarak ne durumda?
Skriniar en Semedo zijn uh, aan het team toegevoegd.
İlk on biri zorlayabilecek seviyedeler mi?
En wat is hun uh, fysieke toestand?
E, Maç kadro, Avrupa kadrosuna alındılar ama fiziksel olarak ne durumdalar?
Ze zijn wel aangemeld bij de uh, Europese
Merak ediyorum.
So first of all, good luck for tomorrow's game.
League, maar hoe zijn ze fysiek?
Uh, two new signings joined the club, Skriniar and Semedo. How are their physical condition now? We know that they are in the list, but uh, how are their physical conditions? Are they, will they be able to play, be in the starting eleven in terms of physical condition?
All the players that are here are part of, of, of Mert and is not even in this provisional list.
Burada olanlar Mert Hakan hariç
All of them, they can participate in the, in the game.
hepsi katılabilirler oyuna.
One thing is to start day one with us. <clears throat> Another thing is to, to come last week. So different. But uh, they are also experienced players,
Daha geçen hafta geldiler. Yani farklı bir durum. İkisi de deneyimli oyuncular.
also with experience in Champions League.
Ayrıca Şampiyonlar Ligi'nde deneyimleri var.
By the emotional point of view, I think for them it's not difficult. And if they need something in relation to, to physical condition they have in terms of experience.
Duygusal açıdan bakılırsa onlar için zor olmayacaktır. Fiziksel durumlarına bakılırsa çok deneyimliler.
Milan is not like a, a new signing because he was with us uh, six months.
Milan yeni bir imza atmadı. Daha önce de bizde bizimleydi altı aydır.
And Nelson is a guy with, uh, with good experience, so they, they can play.
Nelson da ve deneyimli bir adam. Yani oynayabilirler.
Mert hariç, ki kendisi zaten Avrupa'ya bildirdiğimiz ön listede yok.
Behalve Mert, dat hebben we ook niet op de lijst van de UEFA laten weten.
Mert hariç burada olanların hepsi oynayacak durumdalar. Tabii ki sezon öncesi kampın ilk gününde burada olmak farklı bir şeydir.
Iedereen hier kan spelen.
Son haftasında gelmek farklı bir şeydir.
Het is natuurlijk anders om hier te zijn in de laatste week dan in het vorige seizoen.
Bu ikisi farklı durumlar ama buraya gelen bu iki oyuncu çok tecrübeliler.
Maar deze twee nieuwe spelers zijn heel erg ervaren.
Şampiyonlar Ligi tecrübeleri de var.
Ze hebben ervaring in de Champions League.
Duygusal anlamda onlar için bu durum zor değil. Tabii ki eğer fiziksel anlamda bir eksiklik hissederlerse de bunun için yeteri kadar tecrübeleri olduğunu düşünüyorum ki Milan zaten yeni bir transfer değil bizim için.
Emotioneel gezien is het voor hun niet moeilijk. Maar fysiek gezien, misschien voelen ze een tekortkoming. Maar daarvoor hebben ze genoeg ervaring. Milan is geen nieuwe transfer.
Yaklaşık altı aylık bir dönemi oldu burada bizlerle beraber.
Hij heeft al zes maanden bij ons gespeeld.
Nelson da çok tecrübeli bir oyuncu.
En Nelson is een hele ervaren speler.
Oynayacak durumda herkes.
En hij kan, iedereen kan spelen.
Gamze Türk T V Bu Spor. E, hocam öncelikle başınız sağ olsun ve yarın için de başarılar diliyorum.
Ten eerste gecondoleerd. En veel succes voor morgen.
Sezonun artık ilk resmi karşılaşmasına çıkacaksınız.
Dit is het eerste officiële, de officiële wedstrijd van het seizoen.
E, se- takımı, camiayı ve dinamikleri çok iyi bir, e, biliyorsunuz artık. Geçtiğimiz sezondan öğrendiniz. Bu sezon için farklı yapacağınız bir şey var mıdır?
Het dyna- de dynamiek hier is heel goed. Is, is het iets anders wat u gaat doen in vergelijking met de vorige keer van het vorige
Geçtiğimiz sezondan neler öğrendiniz?
So first of all, condolences, coach, and good luck for tomorrow's game.
seizoen?
Tomorrow you will be playing the first official game of the season. So now you know the club better, you know the dynamics of the club better because you were here last season. So uh, what did you learn from last season, and is there going to, uh, will there be anything that you will do differently compared to last season?
It's a very complex question.
Çok karmaşık bir soru oldu bu.
I don't know how to answer to you, honestly.
Nasıl cevap vereceğimi bilmiyorum.
What am I going to do different?
Neyi farklı yapacağımı bilmiyorum.
I always give my best. I always give my maximum.
Her zaman elimden gelenin en iyisini yapıyorum.
I always push my <clears throat> my players and the staff around me to give the best every, every day.
Her zaman oyuncularımı, teknik ekibimi, onların en iyisini sergilemelerini istiyorum.
The difference between last season and this season, as you say, is that <clears throat> last season was lots of new things that was even difficult to believe in it.
Son sezon, geçmiş sezon yeni şeyler çoktu. Çok zordu bazı şeylere inanmak.
And this season, I know what can
Bu sezon neler başıma gelebileceğini biliyorum.
expect me. Just that.
Sadece bu.
It's not a new country anymore. It's not a new league anymore.
Yeni bir ülke değil artık, yeni bir lig değil artık benim için.
It's not a new system anymore.
Yeni bir sistem değil.
Everything is like deja vu. So no surprises.
Her şey dejavu gibi.
I know what is waiting for us when the, the Super League uh, starts.
Sürpriz yok. Bizi ne bekliyor biliyorum.
So nothing new. Just I think I, I think I have an advantage of
Hiçbir şey değişmedi. Bu benim avantajım diye düşünüyorum.
it's not new, it's deja vu.
Yeni olmaması, dejavu olması.
Bu karmaşık bir soru, sorunuza nasıl cevap vereceğimi bilemiyorum, neyi farklı yapacağıma dair.
Het is een complexe vraag. Ik weet eigenlijk niet hoe ik antwoord moet geven op deze vraag.
Ben her zaman elimden gelenin en iyisini, maksimumunu vermeye çalışırım.
Ik weet nog niet wat ik anders ga doen. Ik ga altijd het beste, het maximum uit mezelf halen.
Aynı zamanda hem oyuncularıma hem de kulüp çalışanların da ellerinden gelenin en iyisini yapması için her gün zorlamaya çalışırım.
Ook van mijn spelers als van de, uh, de collega's van de club vraag ik ook hetzelfde.
Ama geçen seneden fark şu olacak.
Maar het verschil met vorig jaar is dat we heel veel dingen voor mij nieuw waren het eerste seizoen.
Geçen sezon pek çok şey yeniydi benim için. Hatta benim için inanması zor şeylerdi ama en azından bu sene benim nelerin bekleyebileceğini biliyorum.
Het waren zelfs dingen waar ik heel moeilijk in kon, kon geloven. En nu weet ik wat me te wachten staat.
Tek fark bu olacak. Artık burası benim için yeni bir ülke değil, yeni bir lig değil, yeni bir sistem ve yapı değil.
Dat is het verschil. Het is geen nieuw land, geen nieuwe league en ook geen nieuw systeem.
Her şey dejavu benim için. Dolayısıyla sürprizler olmayacak.
Alles is een déjà vu. En daarom zijn er geen verrassingen meer.
Süper Lig'de benim nelerin bekleyebileceğini biliyorum ve benim için yeni bir durum olmayacak.
Dus ik weet nu wat me te wachten staat in de Super League.
Dolayısıyla geçen seneye kıyasla bu avantajım olduğunu söyleyebilirim.
Het wordt niks nieuws. Dat is een voordeel voor mij, denk ik, in vergelijking met vorig jaar.
Benim için hiçbir şey yeni değil. Benim için her şey dejavu olacak.
Niks is nieuw en alles wordt een déjà vu.
Teşekkürler.